8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne özel olarak şu anda Milas Belediyesi Şehir Parkı'nda el emeği ürünler sergisi bulunuyor. Yanımda da Mehtap Hanım var. Mehtap Hanım, burada satmış olduğunuz ürünler hakkında bizleri bilgilendirir misiniz?
Yapmış olduğumuz 40 yama ürünleri. Bunlar aslında bizim çok atalarımızdan gelen, bize bugüne gelen ürünlerimiz. Popülaritesini kaybetmişti ama şimdi yeniden gündeme getirdik. Sağ olsun belediyemiz de bize bir fırsat sundu ürünlerimizi sergilemek için. Biz de geldik, sergiliyoruz. İnşallah alanlar da mutlu olurlar.
Peki bu çantaları yaparken ne kadar bir süre gerekiyor, ne kadar bir emek gerekiyor? Bunun hakkında bizi bilgilendirir misiniz?
Şimdi çantaların yapılışları, ebatları ve kullanılan malzeme göre değişiyor. İşte bir haftalık olanlar da var, 3 gün süren de var, bir ay süren de var. Hani mesela bazı ürünlerimiz daha büyük. Hani ürünün büyüklüğü ve kullanılan malzemeye göre, seçilen modele göre değişiklik gösteriyor.
Peki fiyatları da sormuş olayım. İzleyicilerimiz fiyatları da merak edecektir.
Evet, mesela burada bir seccademiz var. Bu 900 lira. Aşağıda bir seccademiz var. O 750 lira. Çantalarımız 400 lira. Küçük boy çantalarımız var 300. Burada cüzdanlarımız var. Onlar da işte 150 ile 250 arasında değişiyor.
Farklı standlar var burada. Bunlara da bir değinelim. İsminizi öğrenebilir miyim?
Gülay Tanış.
Sizlerin?
Çiğdem Özdemir.
Efendim, ürünlerinizi bizlere bir tanıtır mısınız?
Ben deri çanta yapıyorum. Gerçek deri çanta bunlar. Vaketa'dan alıyorum. Boyası, dikişi, bütün işlemleri bana ait. Örgü çantalarım var. İşte hobi olarak takı, o tarz şeyler yapıyorum. Kendime yani vakit geçiriyorum bunlarla.
Peki bunları ne kadar sürede yapıyorsunuz? Fiyatları nedir?
Ya 2 günde yapabiliyorum. Çünkü başka bir iş yapmıyorum bunları yaptığım zaman. Elim batınca boyaydı bilmem neydi hepsini birlikte 2 günde rahat bir çanta çıkarabiliyorum. Örgüyü de işte ördükçe, zaman buldukça yapıyorum vakit.
Teşekkür ederiz. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Hemen sizlere soralım. Sizler neler yapıyorsunuz burada?
Ben takı ve örgü çanta yapıyorum. Bugün de buradayız. Herkesin desteğini bekliyoruz. Teşekkürler.